Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Katır kutur katır kutur yiyelim. Pazara gidelim, bir karpuz alalım. Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım? Dilim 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir kiraz alalım. Pazara gidip bir kiraz alıp ne yapalım? Tane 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 yiyelim. Pazara gidelim, portakal alalım. Pazara gidip portakal alıp ne yapalım? Şapur şupur şapur şupur yiyelim. Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Katır kutur katır kutur yiyelim.